Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir şey deneyeceğiz. Bea ile boss savaşına gireceğiz. Bakacağız Bea boss savaşında nasıl. Bunu ben ilk defa deneyeceğim arkadaşlar. Bayağı bir zamandır boss savaşına da girmedim. Bir iki bilet harcamak için başka bir savaşlara girdiydim ama tam hatırlamıyorum şimdi neye girdiğimi. Bunda var mıydı onu da bilmiyorum gerçi. Bunda bilet harcama işi var mıydı? Ben de oyunda yeni olduğum için arkadaşlar bazı şeyleri sizle beraber öğreniyorum. Bakalım, bir ultisi çok güzel boss savaşında. Ulti güzelmiş. Arkadaşlar bir düz vuruyorsunuz, bir hasarlı vuruyorsunuz. Bakalım 1000 vuruyoruz misal. Şimdi 2750 vuruyoruz arkadaşlar. Direkt normal savaşçıya vurmuş gibi vurduruyor. Ben hep 1000 vurur diye düşündüydüm ama öyle olmadı. Bunu kolay keseceğiz herhalde. Bayağı bir normal mod zaten, zor değil. Takım arkadaşlarımız da fena oynamıyor. 2750 vuruyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ulti de güzel doluyor arkadaşlar. Vuruşlar da hızlı. Sayacağım arkadaşlar. Bakalım kaç vuruşta ulti doluyor. Şöyle vuralım. Arkadaşlar ulti doldu. Canım da azaldı bayağı bir. Canımı da azalttırmam lazım. Ultiyi attıktan sonra sayacağım arkadaşlar. Bir iki tane oldu. 3 4 4 5'te yarıyı geçti arkadaşlar. 6 7 8. Arkadaşlar 9 vuruşta gram kaldı ultinin dolması. 10. vuruşta doldu arkadaşlar. Şunlardan kaçmam lazım. Şunlar beni öldürmeden kaçmam lazım. Kaçtım arkadaşlar. Zaten boss'un da pek bir canı kalmadı. İlk görevi başarıyla tamamladık arkadaşlar. Bu arada buradaki benim amacım iki görevi aynı anda ilerletmekti gördüğünüz gibi. Boss savaşından da 100 puan geldi. B'yi de tamamlayınca B'den de 100 puan gelecek. Brawl Pass 16'yı açacağım. Arkadaşlar ikinci maça girdim gördüğünüz gibi. İkinci maç bakalım. Aynen güzel geldi ya. Colt güzel geldi de Shelly de keşke uzakçı gelse iyi olurdu ama muhtemelen bunu da kazanırız. Bakalım. Direkt %90'a indi zaten. Biraz zor seviye ama bu seviyelerde öfkelenmiyor boss bildiğim kadarıyla. Oynadığım sürece çünkü öfkelenmedi daha önceden de oynadığım sürece. Ulti çok etkili oluyor arkadaşlar. B'nin ultisi ama tahminimce bu map B'ye göre değil. Bu mapta en iyi 8 bitle şey oluyor. Pam oluyor. Yanında da Jessie falan seçiyorlar bildiğim kadarıyla. Tam yanına kimin seçildiğini bilmiyorum da 8 bitle Pam çok güzel oluyor. İkisi de aynı anda taret atınca taret de ölmüyor. Boss size de dönemiyor bayağı bir süre. Bu arada yeniden canlandım arkadaşlar. Boss'un canı %55 kaldı. Buradan Samsunlara selam olsun arkadaşlar. Ben de Samsun'da yaşıyorum.
Gerçi bütün herkese selam olsun arkadaşlar. Bütün Türkiye'ye selam olsun. Hepsi bizim vatandaşımız. Ama Samsun'da yaşadığım için özellikle Samsun'a da selam göndermek istedim. Boss'un canı %40'a indi. Bu çok kolay kesiliyor arkadaşlar. Beklediğimden kolay oldu ya bu. Hem öfkelenmiyor. Arkadaşlar beklediğimizden kolay dedik ama boss herhalde bunu duydu. Dedi sen bana mı kolay diyorsun? <laughs> Direkt kesti beni arkadaşlar. Bu arada boss'un canı bayağı bir indi. Pek bir şey kalmadı. Şöyle biraz kaçmalar lazım. Canları az. Ne olur ne olmaz. Boss bir üstlerine gitti mi ikisi birden ölür. Bedavadan görev başarısı olur. Neyse ben doğdum. Ben dikkatli olurum onların yerine. Arkadaşlar boss gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kesilmeye devam ediyor. %13 canı kaldı. Şöyle bir ulti doldursam güzel olur aslında. Şu yandakiler boss'tan daha etkili arkadaşlar. Yandakilere daha çok dikkat edin oynarken. Ben onu fark ettim. Boss öldüremiyor, yandakiler öldürüyor genelde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boss'un %1 canı kaldı. Son bir vuruş yapıp ultimle kestim boss'u. Üçüncü maça girelim arkadaşlar. Bu maçı da 100 puan geldi. B'nin de son bir hakkı kaldı. Ondan da gelecek arkadaşlar.
Fascinating biosphere.
Brawl Pass'ta 16 tamamlandı gördüğünüz gibi. 16 iki tane büyük kutu, 20 de elmas var arkadaşlar. Bu çok güzel oldu benim için. 20 elması da oradan alırım. Arkadaşlar 3. maça girdim ama bayağı bir kötü oyuncular geldi. Beni sinir ettiler. Bir iki maç kaybettim. Onların videosunu atladım onun için. Çünkü AFK oyuncular vardı. Bayağı bir kişi oynamıyor. Dönüyor öbürü oynamıyor. Bilerek ölüyorlar falan. Biraz sinir ettiler beni. Ondan dolayı o anları çekmedim sıkıcı olduğu için. Ben bile sıkıldım yani oynarken. Şu an sağlam bir oyuncu geldi arkadaşlar. Pam bayağı güzel oynuyor. Sevdim Pam'in oynayışını. Hatta bir şey fark ettim Pam'in oynayışında. Biz ölmeyelim diye taret atıyor arkadaşlar bizim öleceğimiz yerlerde. Bu arada boss'un canı çok hızlı bir şekilde %60'a indi arkadaşlar. Bayağı hızlı iniyor arkadaşlar. Bu bayağı sağlam bir takıma denk geldik anlaşılan. Bunlarla bir maç daha yapsak güzel olurdu aslında ama videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir dahaki maça artık kimle denk gelirsek şansımıza. %40'a indi. Arkadaşlar daha zor olduğu halde boss daha hızlı kesiyoruz. Demek ki boss'un zorluğundan ziyade oynadığımız insanlar önemli. Pam'in ölmemesi lazım arkadaşlar. 550 canı var. Ölmez herhalde. Biraz dikkatli oynarsa. O bayağı iyi oynuyor arkadaşlar ama. Adam bayağı iyi oynuyor. Bayağı güzel kaçıyor yani onlardan. Ben ölür dediğim yerlerde ölmüyor adam. Neyse Pam'i korudum orada.
Bu arada öfkelenmesine 2 saniye kaldı. 1 saniye. Boss O Pam kral ya. Direkt önüme taret attı canımı fullleyeyim diye. Arkadaşlar boss zorlaştı gördüğünüz gibi. Çılgınca hareketler yapıyor. Dağa taşa dalıyor arkadaşlar. Bizi öldürecek diye haritanın yarısını yok etti. Kalan yarısını da yok etmeye çalışıyor. Gördüğünüz gibi suyun üstünden yürüyerek giden ilk vatandaş oldu boss. Videolarını izliyoruz falan ama oyundaki boss'un bunu yapması beni biraz açıkçası şaşırttı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine suyun üstünden yürüyerek geçiyor. Boss'a yeni özellik eklendi arkadaşlar. Bu arada %5 canı kaldı. Pek bir canı kalmadı. Ultimi de attım. %2, %1. Takım arkadaşımız öldü ama artık bir önemi yok. Ben bitiririm muhtemelen ya da Pam de bitirebilir. Pam bitirdi arkadaşlar. Çünkü orada benim tek vuruş olduğu için önüne adam geçti. Kesemedim. Ama sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki görevi aynı anda bitirdim. Ben böyle görevleri ikisini aynı anda bitireceğim şekilde alıyorum arkadaşlar. Daha hızlı bitsin diye. Videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.